Beklemiyordum aslında. Bütün çekilişlere de katılıyorum.
<laughs> Güzel, tamam.
Gerçekten bütün çekilişlere de katıldım.
Çok iyi.
Ve eklendiğimi görünce hikayede dedim tamam bana çıktı kesin, çok mutlu oldum.
Ama kaç yıldır bize takip ediyorsunuz?
Çok uzun zaman ben aynı zamanda buranın müşterisiyim, lazer uygulamasına da geliyorum.
Evet. İsabet olmuş ha böyle, yani bizim müdavimimiz olan birine bu şekilde çıkması beni çok sevindirdi.
Evet isabet oldu. Hı hı. Beni de çok sevindirdi.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Daha çok sevindirdi.
Ama isabet olmuş, güzel.
Hı hı.
Şeyde biraz gözenekler falan da var.
Var aslında benim cildimde atopik dermatit var.
Ha, hiç olmazsa evet. Biraz gözenekli olunca ister istemez şey olacaktır, daha iyi olacaktır.
Hı hı. Hı, tamam.
Tamam. Ağrılı mı yapalım, ağrısız mı yapalım?
Ay, ay çok ağrılı olmasın.
<laughs> Tamam peki.
Çok azıcık ağrılı olsun.
Bak ya bir test yapayım mı?
Tamam.
Bak bakayım. Hissettin mi?
Hayır.
Yaptı.
Bitti mi?
Aa, yok hayır da yani dokunuyoruz tek tek.
Oo, tabii yanağa şöyle bir hop.
Hop oluyor değil mi?
Hı hı. Harika.
Çok iyi. Böyle güzel oldu.
Çok güzel.
Hadi gülümseyerek iğne yaptıran birini de ilk defa görüyorum ha.
Aa, evet.
Böyle bir şey olabilir mi?
Hmm.
Çok güzel.
Harika. Kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs> Gerçekten. Ama ben daha çok acıyacağını düşünüyordum.
Değil mi?
Hı hı.
Ya.
Yok, gayet acısız.
Böyle dilli birine rastlamak da güzel oldu. Güzel konuşuyor vallahi.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Bırak bakayım şöyle bir iki tane şöyle yapayım.
Yapabileceğim. Hı.
Çok güzel.
Evet, İzzet Bey'in hafif elleriyle gençleşiyoruz.
Aa. <laughs>
<laughs> Ve güzelleşiyoruz.
Güzelliğine güzellik katalım.
Ay umarım.
Olmaz mı?
Teşekkür ederim.
Bence çok iyi. Biraz da şu şey var ya, nazolabiale de dokunduğumuz zaman buradaki şeyi de alırız.
Tamam. Hı hı.
Çöküklüğü de alırız ve çok güzel olur.
Hı hı.
Biraz kontrolünü yapalım. Bitirelim.